Delaleti olan arkadaşlar.
Ha?
Delalet olan arkadaşlar.
Ha, delalet olan arkadaşlara Bismillah diyelim de. Çocuklar, şimdi bizim sohbetlerimiz genelde uykudaki bir insanı uyandırma üzerine. Gaflet uykusu öyle bir uykudur ki itikat bozukluğu kötüdür. Amelsizlik kurtarır adamı. Ha, amele girebilirsin. Ama itikat çok önemlidir. Şimdi Allah Celle Celaluhu put olarak sevmiyor. Neden İslam'da ehl-i sünnet ve cemaatin itikadını seviyor? Çünkü o zaman kulluk var, kulluk. Öteki türlü kulluk yok. Nefisler o kadar güçlü ki sıkışınca Allah, şey yapınca Allah, yani böyle sanki şeymiş gibi düşün. Böyle sanki yani işine geldiği gibi. Halbuki kulluk o kadar güzeldir ki her an Allah. İşte insan özgürleştikçe, uyandıkça kendi içine dönüyor ya, ruh Rabbi ile konuşur. Dua üzerine, yalvarış üzerine, hamd üzerine, istiğfar üzerine, bak dikkat et. Nefis bunları yapmaz. Nefisten de insan kurtulamadıktan sonra aklı da yitireceksin. Gönülle olacak bu. İşte o zaman ne oluyor, insan ne diyor? Çocuk çok sevgisi vardır. Küçük çocuğa çok sever. Çünkü benliktendir nefis. Nefis Allah'ın kuludur, emaneti diye bakmaz. Bu benim, benim der. Bak gördün. Ama bunu insan öğrendiği zaman ne yapar? Ruh yönü devreye giriyor. Ya Rabbim diyor, ben senden daha çok bunu seviyorum. Bu olmaz. Bana sen öğrettin. İlimle. Ne olur emanetin olduğunu bana hatırlat. Ne olur sen onu koru kolla. Bak baba duası. Bunun gibi işte insan ne yapıyor? Uyandığı zaman ama. Uyandığı zaman ne yapıyor? Ya Rabbim ben çok gafilim. İtikat bozukluğunu öğrendim. Çok bozuk. Bak konuşuyorsun içinden. Kime konuşuyorsun? Yaradana. Bak kulluk böyle bir şey. Ama nefse esir kaldığın sürece itikadın bozuk olacak. Aldanan diyor ya. Kim diyor bunu? İslam söylüyor. Aldanan insan. Aldanan illa kafir gibi yaşayanlar değil. Namazlı niyazlı aldanan kaynıyor. Bu devrini hatırla sohbetlerini yapıyoruz değil mi? Bu devirde sohbetlerde ne diyoruz? Aşırı derecede bozukluk var. İşte bu aldanma. İşte aldanmadan insan uyanır, bir yola çıkar. Bir mürşid-i kamili mükemmel terbiyesiyle ne yapıyordu? Seyri sülük yapıyor. Allah'ın rızasına ulaşıyor. Nerede? Bu dünyada, bu dünyada. Eğer uykuda kalırsak işte bu işler, bunlar yaşanmıyor. Yani kulluk şuuruna ulaşamıyoruz. Yani Allah Celle Celaluhu yaşarken bizden bu dünyada razı olmuyor. Uykudasın, gafilsin, aldanansın. Esirsin sen.
Senin tasavvufiyetin şeytanda daha kuvvetli. Mürşidin olsa bile senin tasavvufiyetin şeytanda kuvvetli. Çok dikkat edin. Mürşidin var. Be mübarek Allah var, peygamber var. Aleyhisselam. He, şeytanın tasavvufiyeti o kadar kuvvetli ki Müslümanlar ne halde? Gerçekten Allah ve Resulullah'ın olduğu bir kalpte şeytanın tasavvufiyeti ne kadar olabilir ki? Olamaz çocuklar. İşte uyanma ancak uykuda olduğunu insan görecek. Oradan dirilecek. Bozuk itikadım var ve benim günah için 3 tane günah yok, 5 tane günah yok, çok günah var. Benlik en büyük günah. Nefs aklımı benim elimden almışsa benlikli bir insanım ben. Ne kalbime bu ilim gelir, kulaklarım duysa da işitmez, gözlerim görse de görmez kardeşler. Gönül gözü gönül kulağı açılmadıkça, bir kamili mükemmel mürşidin gönlüne girmedikçe kardeşler, baktığınız ve işittikleriniz süzgeçten geçer, akıla gelir. Oraya da maalesef nefis müdahale ettiği için ne olur? Nefis akla müdahale etti. Ne yaptı? Yorumluyor. Ha diyor, tamam. Burayı anladım da. Şurayı ben şöyle de olabilirdi bak. Yorumladı. Güzelim, lezzetli nasihatı ne yaptı? Bozdu. İnsanoğlu nasıldı? Bozuk buzdolabı gibi değil miydi? Güzel yemek yaptı. Bir hatun koydu. Şeye fişi çekik diyelim. Ya da motoru bozulmuş bir buzdolabı. Yemek güzel. Güzel niyetten gelmiş. İçine konmuş. Ne olur yemek? 2 gün sonra bozulur kardeşler. Yemek güzel değil miydi? İşte ham kaldıkça, esir kaldıkça benim kardeşler, maalesef gelenler içeride yorumlandığı için insan odaklanamıyor. Aklı kullanmayacağız. Aklı dünyada kullan caizdir. Zeka oluyor ya, karşıdan karşıya benim Rabbim var deyip de dümdüz gidemezsin. Burada aklı kullanacaksın. Yoksa araba koyabilir. Geçebilirsin tefafuk ama 3 kere geçersin, 5. bir araba çarpar gider. Ya da işte elektrik fişi de alıp da demiri içine çiviyi sokma kardeşim. 220 volt var orada işte. Bunu öğrendi. Burada aklı ama muhabbette, ama mürşide insafta, mürşide muhabbette aklı kullanmayacaksınız. İlim nettir. Şu anda Allah bize ne yaratıyor? Muhabbet yaratmıyor mu? Mürşidimizin ervahı üzerinden değil mi? Allah ondan razı olsun, derecesi arttı. Mis gibi değil mi şu anda? Ne kadar bilgi öğreniyoruz. Bunlar hep itikadidir. Öteki türlü fıkhımız zaten olacak. İbadetlerimiz olacak. Güzel de Kur'an okuyacağız. Hani bunları yapacağız. Oruçlarımızı yapacağız. Kazalarımız varsa kılacağız. Oruç borcumuz varsa tutacağız. Amel yapacağız. Bunlar zaten belli net. Ehli sünnet vel cemaat. Ebu Hanife Hazretlerine biz insaf ettik. Şafiler, İmam Şafii Hazretlerine rahmetullahi aleyh. Yani bunlar, onlar bak Allah ne güzel ayarlamış. Bak dikkat edin. Zahir Rabbani alimler. Saki Seyyidimiz Rabbani alimdir kardeş Allah. Bak dikkat edin inceliğe. Zahiri bıraktırmıyor Allah. Yani bir mürşide ben seni çok sevdim, ben takmıyorum senden başka hiçbir şey dersen geçmiş olsun. İtikadın bozuk senin. Ebu Hanife Hazretleri'ni takacaksın kardeşim. Ehl-i sünnet vel cemaat alimleri fetvalarını takacaksın kardeşim. Bunları onlardan alacaksın diyor sana maneviyat. Ama diyor ki Allah, maneviyat isterseniz Sultan Saki'yi kullanacaksınız kardeş Allah. Ha bak kullanınca ne oldu? Bak ne muhabbet doğuyor. Yaratıcı Allah ne yaratıyor bak. Neler öğreniyor, ne incelikler. Bunlar da itikattır. Bunsuz olmaz. Öteki türlü sanırız, zan yapan kalıyoruz ya. Düşünsene Allah bize zan yapıp sanan bir kul sıfatını vermiş mi? Vermiş. Aldanan yani. Aldanıyorum. Bunu da Allah bu meclisleri yaratmazsa, bu sohbetleri çıkartmazsa bir mürşidin ervah üzerine. Bunlar bak deminkini anlattım. Git kardeşim abdestini bozar. Git bunu fıkıhında öğren. Mezhep imamlarından öğren kardeş. Bunun böyle sohbeti edilmez. Muhabbette böyle bir muhabbet yok. O fıkıhtır. Okuyacaksın. Farz-ı ayındır. Bileceksin. Namaz kılıyorsun değil mi? Ne bozar bileceksin kardeşim. Farzı bu şehirde sorulmaz. Anladınız mı burayı? Ama Rabbani manaya girecek adam ruhsatsız girdiği zaman esfeli safilin olur. Ruhsatlı giren insan gönül ehli olur. Gönül kulaklarımız açılıyor şu andaki gibi. Gönül gözümüz açılıyor şu andaki gibi. İşte mürşidin güzelliği budur. Devamlı mürşidi böyle anacağız ve de böyle konuşacağız, muhabbet edeceğiz. Allah bize ne yapacak? Rahmetini açacak. O zaman ne olur? Rahmetin içine şeytan girebilir mi çocuklar? Giremez. Nefis dahil olabilir mi? Olamaz. Bak biz bunu tek başımıza yapamayız. Aldanansın ya. Nasıl yapacaksın ya? Kendi kendine rahmet kapısı mı açacaksın? Şöyle düşünün. Yıllardır zikir çekiliyor, rabıta yapılıyor, hatme yapılıyor. Adamda tık yok. Mürşit süper, amel de var, tık yok, tık yok. Aynı kafa. Bir kusur var burada, bir sıkıntı var burada. İşte sıkıntılar bunlar. Bu muhabbet yok. Bu muhabbet olmadığı zaman ervah olmaz. Nefislerin olduğu yere ervah girmez. Rahmet girmiyor. Ervah nasıl girsin? Ama rahmetin olduğu yerlere de unutmayın, şeytan da giremez, nefisler de giremez. Bak hepimiz uykudaki insanlarız ama bak Allah Celle Celaluhu Sultanımızın Kaddesallahu üzerinden ne yaratıyor? Aydınlık yaratıyor. Öyle düşünün.
Bunu cemaat şimdi böyle birleşmesek, bunlar Allah için konuşmasak, soru gelmese cevaplamasa olacak mıydı? Olmayacaktı. Olduran Allah'a hamdolsun. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Allah Sultan'ın derecesini alâ eylesin inşallah. Amin. Vesselam.